Evet, Batuhan şimdi gidiyor. Dershane kaydı oldu. Şimdi dershaneye başlayacak Allah'ın izniyle. Spora da başladı ama şimdi onu düşünüyor kara kara. Dershane birden altıya kadar. Spora bakalım ne zaman vakit. Evet. Temizlik faslımız başladı. Birlikte yaparız diyordum. Detaylı çekmeyi çok istiyordum ama e, öyle bir fırsatım yok şu anda. Vaktim de yok. Onun için e, sadece camlarımı sildim. E, lambaların tozu alındı. E, tablolar falan işte silinecek. E, halılar zaten gitmişti. Halılar yok. Tülü yıkadı, e, tülü makineye attım. Tül yıkanıyor. Ondan sonra şimdi e, mutfağın balkonunu Murat akıttı. E, ben de şimdi mutfağın camını sileceğim. Önce aslında camı siliyordum ama e, toz düşüyor diye. E, bu sefer değişiklik oldu. E, çünkü Murat cama su sıçratıyor yıkarken, onun için. <laughs> Şimdi sonradan sileceğim. Hemen önümdeki tozları da zaten alırım. Evet, Miray Hanım da yardımcı oldu. O da cam silmeyi çünkü çok seviyor. E, şimdi de tabletine bakıyor. Evet, ben işe devam edeyim. Evet, Miray da oynadığı oyunu göstermek istiyormuş. Ha, bu arada dün de şey yaptım. Dün aslında silecektim camları. Ama e, dün sanki böyle hava yağacak gibiydi, esiyordu. Riske atmayayım dedim. Gerçi ben sildim ya, o yağmur yağar illa. Ha, puzzle mı yapıyorsun?
Bu yağmadı.
Hmm, evet, puzzle oyunu Miray oynuyor. E, dün ben de onun için vestiyeri sildim. E, vestiyerin içini, o ayakkabılığın iki kısmını orayı silip hallettim. E, yani burayı, burayı hallettim. Hazır zaten merdivenle mecbur, boyum yetmiyor çünkü yukarıya. Şöyle şuraları sildim, doğalgaz borusunu. Ee, yani buralar hallolmuş oldu. Hani toz döken işler. Ee, buranın e, halısı verilmiyor çünkü bunu biz yapıştırmıştık. Halılarım gelip serildiği zaman bu halımı sileceğim. Şimdi silsem çünkü ister istemez illaki yine toz olur halı olmadan, çünkü toz şey yapıyor. Ee, buranın e, halılar yıkanıp geldiği zaman buranın e, şeyini de sileceğim. Halısını sileceğim. Koltukları silmeye niyetim var. E, yastıklarını yıkayacağım. E, normal yastıkları yıkamaya başladım dün iki iki. Hatta bir tane kaza geldi başıma. Böyle çıldıracaktım sinirden. E, ne oldu? Makineye attım. Yastık sen patla. Bütün yünler böyle şeyin içinde. Makinenin. Diyorum ki yani işimin içine iş çıkıyor. E, neden? Çünkü acele ediyorum. Hani onu da açıklayayım. K P S S'ye gireceğim ben. E, lisans okul bittiği için. E, K P S S'ye gireceğim ve Şurada bir hafta gibi bir süre var. Aslında oturup ona çalışmam lazım. Temizliğe yani hiç girmemem gerekliydi. Ee, yani kimi işleri yaparken zaten e, telefon çünkü o yüzden bana lazım oluyor. Açıyorum, tarih videoları falan filan izliyorum. Ee, bir uygulama var, onu indirdim, soru çözmeye çalışıyorum. Hani mola verdiğim e, zamanlarda kahve falan içtiğimde. Aslında e, şu anda yapmamam lazımdı şu temizlik işini ama halılarım da çok kirlenmişti. Artık verilmesi gerekiyordu. Yani e, bir elde kaç karpuz taşımaya çalışıyorum. İnşallah sınavda da bilmiyorum nasıl başarı elde edeceğim. Çünkü e, daha öncesinden girmeye niyetim e, hani bilmiyordum, niyetim yok gibiydi. Son anda karar verince çalışma zaten vaktim olmadı. Efendim aşkım. Söyle anneciğim.
Ben bu arada oyunda böyle şato var, şato yapıyorum.
Hmm, evet, Miray da şato yapıyormuş. Yani dediğim gibi onun için hani e, hatta Bodrum videolarını bile e, bayağı bir aksatmalı bir şekilde geliyor. Alışveriş yapmıştık Bodrum'dan geldiğimizde, onu bile bayağı bir geç izleyeceksiniz. Çünkü yani vaktimin çoğunu dengelemeye çalışıyorum. Temizlik zaten bildiğiniz gibi vakti alıyor. Ee, yani öyle. E, bu aynamı da şimdi sökeceğim. Alt balkon yıkanacak ya. Bu oymalarını e, şöyle orada daha rahat temizlerim. Çünkü oymalar bezle şeyle ne kadar sileyim desen de o kadar şey olmuyor. Şimdi bu aynamı da sökeceğim. Buna şu oymalarına e, yağ kir, e, şey yapacağım. Fırçayla birlikte, küçük fırçayla şöyle şöyle e, onu da halledeceğim. Yani hem ince detay yapmaya çalışıyorum. Çünkü ben temizlikte biraz detaycıyım. E, o yüzden zaten böyle şey oluyorum. Yapmasam da e, sadece ders çalışayım desem hani böyle üstüme üstüme geliyor. E, yani öyle aralarda derelerdeyim. İnşallah hadi bana kolay gelsin deyip devam edeyim. Vaktimden çalmayayım daha fazla. E, ara ara dediğim gibi size böyle göstermeye çalışırım yaptığım ettiğim yerleri. Telefonda hafızası yettiğince. Evet, görüşürüz. Güzel değil mi?
Hı hı.